Hay ya vallahi.
Kaç lira?
Bir kilo ya.
Hala su, su, su.
O aşağı. Aşağıdakiler
Al durak iste. Nereye? Ama çakar ona hasta su, ru, durak. Zarardaki malsı iki yüz lira çökelek mi olur mal?
Ya o dedim sakın almayın dedim.
Yağın kilosu oldu üç yüz elli lira.
Dedim yağın olmasın mı dedim. Yok dedi çökeleğe şu amca. Ya bu vera pız kadar traka sertti ya.
Ha mesela
Hangi bıçak var? Hadi.
Maalesef ya.
Bu dikkatini vuruyor ya.
Ha? Zor oldu tarafa. Zor. Çıkarma çıkarma onu. Çekme kalsın.
O tabii, aa, tamam bitti.
Gereksiz. Sıcak.
Çok sıcak bugün, evet. Burası sıcak.
Kameracım güzel çek. Yani.
Kameraman. <laughs> Bu dedeleri çek, buradakileri çek. Bu yaşlı heyeti çek burada. Bugün gerçekten sıcak.
Ha, yok yok.
Olsun, nem yok, bir şey yok.
He valla.
Onlar kabul. Oturamam ki. Ne oturabilirim ne.